Daha önce ben hep zarar ettim. Her sene ektim, zarar ettim. Çocuklarımı okuttuğumdan çok sıkıntılı çekiyorum. Onun için belediyeden destek istedim ben. Onlar da bize destek verdiler ve tohumumu verdiler, ekeceğim.
Üreticilerin talebi doğrultusunda 2021 yılında toplam 13.500 kilogram buğday tohumu desteği sağlandı.
Kara kışa rağmen Antalya'da üretim devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi verdiği buğday tohumu desteğiyle çiftçinin yanında olmayı sürdürüyor.
Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma ilkeleri doğrultusunda Aksu Karaöz'deyiz. Daha önce hibe olarak verdiğimiz tohumların toprakla buluşma zamanı. Üreticilerimize hem üretim aşamasında hem de yetiştiricilik aşamasında destek olmaya çalışıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi destekten yararlanan çiftçilerin tohumlarının ekiminden hasatına, ürünlerin değerleneceği alana kadar kontrollerini sürdürüyor.
Hasat sonrasında elde edilen samanlar balya halinde tekrardan üreticimizden belediye adına geri alacağız ve yangın bölgesinde mağdur olan çiftçi arkadaşlarımıza geri vereceğiz.
Muhittin Böcek'e teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.